Türk Mutfağı Haftası kutlama etkinlikleri kapsamında yirmi bir yirmi yedi Mayıs tarihleri arasında ülkemizde ve tüm dünyada kutlanacak olan hafta geleceğe iz bırakan yaklaşımı, kaliteli malzemeleri, özünde atıksız olması, sürdür uluslararası boyutlarda olmayan festivaller, etkinlikler yapılmaktadır. Hem tanıtımın daha etkin.
Dünya mutfakları içinde ilk üç mutfak arasında gösterilen Türk mutfağı, geçmişten günümüze köklü bir kültürel değere sahip olan mutfaklardan biridir. Binlerce yıllık kültürel birikime sahip olan Türk milletinin geçmiş izlerini Asya, Avrupa, Afrika'da görmek mümkündür. Sinop bir tarih şehri, bir kültür şehridir. Tarih ve kültür de bu toprakların en vazgeçilmezi olduğundan atalarımızdan bize miras kalan bu cennet vatanı korumak için güçlü olmamız gerekiyor. Bu gücü koruyabilmek için de kültür olarak güçlü olmamız gerekiyor. Bunun için de Sinop'umuzun her parçasının tüm yönleriyle tanıtılmaya ihtiyacı var. Burada mimari yapılarımızla, tarihi eserlerimizle, camilerimizle olduğu kadar geleneksel tatlarımızla da gündemde kalabilmek için bu tür etkinliklere büyük ihtiyaç vardır. Son dönemlerde turistlerin tatil yapacakları yer seçiminde destinasyona özgü yiyecek ve içecekler de önem kazanmaya başlamıştır. Bu nedenle binlerce yıllık geçmişe sahip olan Türk mutfağının ve özellikle ilimizdeki yöresel lezzetlerin turizme kazandırılması çok önemlidir.
Araştırmak, araştırıcı, araştırmacı olmalısınız, sabırlı olmalısınız. Ee, bilgi, yani bilginin peşinden koşmalısınız. Yani e, mutfak içerisinde, e, çalıştığınız bölüm içerisinde e, gerekirse bir şey, e, bir farklı bir e, bölümde bir öğrenmeniz gereken bir durum varsa onu öğrenmeden e, paydosunuzu yapmayın, öyle söyleyeyim.